Selam hepinize, videoma hoş geldiniz. Ben Enes ve bugün SoulCraft Skyblock değil Hub sunucusuna hemen bir lobiye gidelim. Lobisinde burada parkurumuz var ve tek blok var. Skyblock var. Box PP çok yakında diyor. Yakında Box PP de gelecekmiş. Yeni oyun modları da gelebilir. Burada yerleri var. Hemen Sol Skyblock'a giriyorum. 1.12.2 ile 1.20 arası taban sürümü de 1.16.5'miş. Premiumsuz Skyblock sunucusu, detayları açıklamada. Burada bugün Skyblock serisine başlıyoruz. Birkaç videoluk bir seri olacak. Kurucu bayağı eşyalar verdi. Bunları kullanacağız. Zaten daha önce tanıtmıştık SoulCraft'ı. Şimdi de seriye başlıyoruz. Hatta bu eşyalar oradan kalma. İlk videomuz, benim adam var mıydı bilmiyorum bir. Adama gideceğim. Adam var. Aa, adamda kurucu varmış. Ne yapıyor benim adamda? Burası benim adam. Bak sabah yaptı. Kral ya, beni düşünüyor abi. <laughs> Harbiden çok iyi oldu ya. Hemen ben bunu yapabiliyorum galiba. Is settings yapıyorum. Videoyu beğenin. En az 50 like istiyorum. 50 like'da direkt yeni SoulCraft videosu gelecek. Ada ayarları. Daima gündüz yok mu? Daima gündüz yok. Neden yok daima gündüz? Bunu getirin daima gündüzü. Burada benim bir tane spawner'ım varmış. Mushroom Blaze. Bunları sandığıma koyuyorum. Kasa açılımıyla başlayalım. Slash warp yazıyorum. Kasalar yazıyorum. Kasalara geldik. Benim envanter dolu biraz. Slash EC yazalım. Şimdilik şöyle şunları koyalım. 5 milyon param var. Seviyem var. Sunucuda özel şeyler var. Onlara bakacağız. Evet, biri beni etiketledi. Efendim yazalım. Şimdi bayağı bir kasa anahtarım var ama bunların hepsini açarsam büyük ihtimalle en zengin olurum. Neyse ben başlıyorum. Demirci Musa, zaten bakmıştık Demirci Musa'ya. Buradan kasa anahtarını değiştirebiliyorsunuz. Bak 4 tane uranyum, 4 tane şanslı ve 20 seviyeye sol kasa anahtarı veriyor ve %10 şansla veriyor. Onu da söyleyeyim. Mesela bende hepsi var değil mi? Sol kaç tane var? 20 tane var. Demek ki o iyi bir kasa. Hepsinden 10'u mu açsak ne yapsak? Ben hepsinden ikişer tane açacağım. Videoyu beğenenler için açıyorum. Lapis lazuli ve papağan çağırma yumurtası. Evet. Evcil hayvanımız da hazır. Papağan. Burada pet yoktu değil mi? Evet, yokmuş. Etkinlik kasası. Bunu da açıyorum. Kömür ve yine kömür. Güzel, madenimiz artıyor. Tavuk spawner'ı. Bir tane daha açacağım. Chicken. Hep chicken derdim. Chicken arkadaşlar. Doğrusu chicken. Ve site market. Domuz spawner'ı çıktı çıka çıka. Sol kasası. Bakalım bunu da açıyorum. Maden çıkması iyi. Oo, pantolon çıktı. Bende kit vardı ama galiba elmas set var. YouTuber'da elmas set varmış. Artık netherite. Haydi bakayım. Pantolonumu giydim, netherite pantolonumu. Bir tane daha açalım hadi, bu güzel kasaymış. Netherite balta. Baltamız da hazır. Kullanırız. Adı işçi de alacağım. Bir sonraki videoda bir oyuncuyu adama alacağım. Yorumlara yazın. Discord'dan da yazın. Adama işçi almak istiyorum. Ortak daha doğrusu. Hep işçi aldık. Bu sefer ortak alacağım adama. Aras geldi kral. Verelim kasa anahtarı. Büyük ihtimal açtığımı görüyor. Lan boş çıktı. Boş mu var burada? Evet, boş çıktı şansımıza. Lan niye kapanmadı? Ben kapattım. Al.
Bir tane de sen aç. Burada atılıyormuş. Demir bir tane daha açıyorum. Çok yavaş ya bunun animasyonu. Ha, büyük ihtimalle o açıyor. Okey. Ben o zaman geçiyorum bunu uranyum. Bug'a girdi. Açamıyorum. Bir lobi çeksem gelsem acaba düzelir mi? Şöyle Skyblock'a girelim. Deneyelim bakalım bir daha uranyum. Ha, tamam açılıyor. Kırmızı kum ve deniz feneri. Oy kasası, elmas kazma ve altın elma. Ben de zaten daha ileri vardı. Al bir tane sen aç Aras, sana da verdim. Geliyor, aldı. Pişmiş patates çıktı. Güzel, yesin Aras. İlk videodan jackpot'a girip parayı kaybetsek mi ya da katlasak mı ya bilmiyorum. Normal oda 13 dakikası kalmış. Oyuncu başına maksimum bilet sayısı 10'muş. Toplam harcanan 0. Odada bulunan ödül miktarı 175.000 ödül varmış. 13 dakika ben giriyorum ya. Bakın 10 bilet alanlar var. 2500 10 tane almışlar. 25.000 yatırmışlar. Benim 5 milyonum var. Ben de bir şöyle bir tane aldım. 2 tane aldım ve son bir tane daha alıyorum. 3 yeter. 5 milyondan düşmeyelim. 5 milyon kalsın burada. 3 tane biletimi aldım. Belki sonraki videolarda full jackpot'la paramızı katlayabiliriz. Bu kral da dönüyor. Niye dönüyor bilmiyorum. Galiba benden bir şeyler istiyor. Aa, o zaman sana demir kasası. Benden boş çıkmıştı. Belki sana çıkar. Tam ortaya koymuşlar. İnsanları kumara alıştırıyorlar ya sunucuda. Zaten SoulCraft'ı tanıtmıştık. O yüzden tekrar NPC'lere bakmayacağım. Seriye başlıyoruz. Bak Şark eyvallah yazdı. Gidiyorum nereye? Adama. İlk başta bir is var yazsam benim oyum çökecek değil mi büyük ihtimalle. Umarım gittiğim adada minyon yoktur. Sohbet yazanlardan birine gideceğim. Lan diye geldik, oyunum çökmedi. Ne yapmış kral, bir açsana ya, bir bakayım adana ya. Bir açın lan şurayı. He dur, fly yazacağız, tamam. Kapanıyor uçuşum. He, bu adada yasakmış uçmak ya. Yukarıdan giriş yapmışlar lan, açın şurayı, ben çıkıp bakacağım adanıza. Neyse ben gidiyorum. Slash is var. Biraz kopya çekeceğim arkadaşlar. Bu oyuncular ne yapıyor? Hop. Çöktü, minyonu varmış ya. Evet geldim tekrardan. Farm yapmış ve orada oyuncu var. Başka birine gideceğim. Mesela şöyle birine gitsem. Geldik, sonunda açık bir ada buldum ya. Bakalım ne yapmışlar. Aa, burada otomatik toplamıyor mu çiftçi bunları? Bu niye buraya piston koymuş? Diğerlerinde var mıydı piston? Evet, buraya minyonlarını koymuş. Besleyici falan minyonu var. Bende minyon yoktu galiba. Setlerini koymuş. Ada geziyoruz. Slash is var Batu. Bakalım. Çıkış yapabiliyoruz da. Ne yapmış aşağıya? Bunun farmı var mı? Aşağı atlasam ölür müyüm? Umarım ölmem. Oh, ölmedim, güzel. Farmı yok mu? Bir tek mob farmı yapmış. Ha, aşağıda. Aşağıda farmı var. Bu kaktüs farmı yapmış ama ben kaktüs farmı yapmak istemiyorum. Atlayalım şöyle. Kaktüste zaten pistona gerek yok da ya niye kaktüs farmı? Demek ki piston gerek var ki bu kaktüs farmı yapmış. Kaktüste galiba pistona gerek yok. Otomatik kırılıyor büyüdüğü zaman, böyle bloklar koyduğunuz zaman. Slash is var. Şöyle gidelim bakalım kral bu ne yapmış? Evet, bayağı bir köylüsü var. Kapısı da açıkmış, güzel. Şeker kamışı. Evet, burası sandık odası galiba. Bir farm da olabilir. Bir girip bakalım içeriye. Evet, sandık odası. Satış yapıyor. Thunder Enes. Aa, biri bana yazmış ama galiba adasına gittiğim kişi. Reis kasa anahtarı için teşekkür ederim. Kanala abone oldum. Adam şark. Evet, galiba adasına geldiğimiz kişi geldi. Lan buralar ne? Açamıyorum. Açsana kapıyı, bir girelim ya. Ama geri çıkamayacağım değil mi? Burada kaldım. Ne bu build ne? Aşağı katı var. Bu arada ben acıkıyorum. Üstte ne var? Kesin üstte bir şeyler vardır. Ne diyor?
Özel odasına geldik. Ne yapmış kendine kral? Yatak yapmış. Dur bakayım gidelim. Nereye götürüyor? Bizi bir yerlere götürüyor. Tuvalet <laughs> ev yapmış ya kendine. Sandık odası. Gardırop tarzı yer yapmış. Bu kadar galiba evi. Evini gezdik. <laughs> Skyblock'ta oyuncuların evini geziyoruz. Uğraşmış yani. Bayağı kat kat yapmış bir de. Her kata bir oda. Adanı açsana. Adamda bir şey yok ki. Ada yapacağız. Lan başka bir yere mi geldik? Burası başka birinin. Ha. Başkaları da yaşıyor evinde. Açacak mı kapıyı? AFK kaldı. Kit yemek var mı ya? Ben acıkıyorum çünkü. Kit yemeğe de yetkim yok. Peki kit yemek var mı? YouTuber kiti var da. Alsak mı? Hadi aldım bir tane. Yemek vermiyor. Alet kiti. Boş yer yok. Blok kitinde bu AFK kaldı ya. Ben gidiyorum buradan. İs var. Pepe'yi sev. Ne diyor? Sol aşağıya bak ve hayrına bağış yap. Taş satıyor. 100 paraya. Yapsak mı bağış? Yok, yapmayacağım. Biz zaten yeni başladık. Abi farm yok ya. Herkes taş. Dur bakayım bu ne yapmış? Kaktüs farm yapmış. Burada demek ki kaktüs farmı en çok para getiriyor. Hangi farm en çok karlı? Bir de ben marketten yemek alacağım. Dur bir aha bakalım ihale. Burada belki yemek satıyorlardır ucuza. Sanmıyorum ama. Evet. 6 elma satıyorlar 3000. Karpuz, kaktüs. Daha çok kaktüs gördüm. Değerlendirilebilir. Ben Pepe'yi sev. Tamam abi. Hatırladın mı? Pepe'yi sev, hatırlayamadım seni. Nereden hatırlayayım? Abi S slash R as. Bu bana işçi olur mu? Seti benden daha iyi. Baksana bu bana işçi olmaz. Abi foto gel foto. Al sana YouTuber kiti vereceğim de inşallah aşağı düşmez. Sana burada atamıyorum ki ya. O da aşağı bakıyor. Dur ölmeyelim. Setimi giyeyim tekrar. Yemek yok. Altı yemeği yemek istemiyorum. Ama yemek yok. Takas yemek versene ya yemek. Çok iyi olur yemek verirse. Yemek kabul ederim. İtem bekliyormuş benden ya. Aa yemek koydu. Sanki beni duyuyor gibi oldu. Al sana YouTuber kiti. Kullandığım seti verecektim de veremiyorum. Hazır. Dur şu şeyleri de vereyim bekle. Al bunları da al. Bende zaten var. Yemek geldi. İyi oldu ya yemek. TP gönderdi biri, kabul edelim. Hop gelsin bakayım. Bunu hatıra olarak saklayacağım abi, tamam. Sivri kaya. Elinde baksana ağaç da gelmiş. Fidan da gelmiş ya kral. O da fotoğraf için gelmiş. Fotoğraf çekiyor. <laughs> Evet, çok vakit geçirdik. Ben şimdi farmın başlangıcını yapacağım. Bir sonraki videoda video dışı büyük ihtimal ben farmı büyüteceğim. Şimdi ben işçi alacağım. İşçi aranır. Sohbete yazdım. Hiç farm yapmayacağım. Direkt hatta işçi alacağım. İşçi yapsın. İşçi acaba var mıdır burada ya? Sunucu açık bir süredir. İş arayan var mıdır? Ben. Aras. Abi ben Sivri Kaya olur ya. MSG. Sivri Kaya ben nedense güveniyorum. TP at. Kim attı? Aras attı. O da gelsin, o da gelsin. 5 milyon param var zaten. Ben olurum. Bir daha TP attı. Kim attı? Kabul ettim. Evet, hareket etmezlerse gelecekler. Ben de o sırada şunları alayım da bunu almasın oyuncular. Alır vallahi çalarlar. <laughs> Hiç güvenmiyorum o konuda. Bunları Ender Chest'ime koyayım, tamam mı? Slash MSG Dur. Slash R TP at. TP atsın. Abi ben kabul ediyorum TP'leri. Niye kimse gelmiyor adama? Is open mi yapacağım? Okey. Kapalıymış ada. Niye kapalı? VIP geldi. Sen bana ne zaman TP attın? Oyunu çöktü büyük ihtimal. Uçuyor. Heh, güzel. Yeni TP mi geldi? Herkes benim adaya geliyormuş değil mi? 3 kişi oldu. Sese gelelim mi? Gel. Şimdi sese gelirse bu arada daha iyi olur. Kim bu? Benim Discord'da çağıracağım.
Oo, selamünaleyküm reis.
Aleykümselam.
Nasılsın, iyi misin?
İyi sen?
Ben de iyiyim. Buraya başlıyorsun herhalde.
Aynen.
Vay be. Tamam.
Selamünaleyküm.
Selam.
Aleykümselam. Ne yapıyoruz biz şimdi? Sana ne yardım lazım?
Şimdi ben farm yapacağım.
Evet.
Para var. 5 milyon para var.
Tamam.
Ne farm yapalım? Sizin Piston mu gerekiyor illa?
Kaktüs en mantıklısı ya. Aynen. De kabak farmı falan yapan yok genelde yani. Kaktüs herkes.
Ben bir tane adaya gittim. O yapmıştı. Karpuz farm yapmıştı galiba.
Mesela gel bizim adaya, bana TP at. Diamond. Bak burası kaç kat oldu şu an? 100x 100. 1, 2, 3, 4, 5. kat. 6. katın kumu çekili yani. Bak çiftçide mesela buraya en baba 1 milyon.
Kaç para gitti buraya?
Yok 2 milyon mu ne gitti?
Gitti mi o kadar?
Hı hı.
Şu an günlük kazancı 450K.
450K.
Aynen.
5 kat.
Ki daha aynen daha çok bir şey yapılmadı yani.
En karlısı kaktüs farmı mı diyorsun?
En mantıklısı kaktüs. Diğer farmlarda şimdi piston sınırı falan onları tam bilmiyorum.
Benim...
Onlar ne durumda bakmam lazım. Şimdi piston sınırına para harcayacaksın. Bir de üstüne pistona para harcayacaksın. Senin için çok mantıklı olmaz yani.
O zaman biz ne yapalım? Kaktüs farmı yapalım.
Aynen.
Sonra duruma göre başka farmda yapabiliriz onun üzerine. Sonuçta ada büyük, kocaman. Yani siz daha 5 kat yapmışsınız. Kaç günde yaptınız 5 katı?
Dün sabah başladık.
Bir günde.
Yani hemen hemen. Ya para falan da yatırdık. O da var. Gerçi sen de 5 milyon parayla başlayacaksın. Az değil yani.
Şimdi bana işçi lazım.
Sana işçi lazım.
O biz de oluyoruz herhalde.
Bilmiyorum, siz olur musunuz? Sizin adanız var mı zaten?
Biz olmayız herhalde ya.
Abi para bitti şu an. Kaktüse para yok.
Para lazımsa ben varım.
Yaparız ya yaparız. Yani bir kat atarız.
O zaman siz yaparsınız gibi ya.
Para lazım.
Ben size güveniyorum. Slash Isco gelin bakayım. TP atın.
Kup versene, şey olmuyor. Adaya giremiyoruz herhalde.
Uçamıyoruz.
Bir saniye.
Yo aynen uçamıyoruz.
Şimdi benim ada kaça kaç şu an? %100 mü bu ada?
50 x 50.
50-50.
Büyüteyim mi adayı? Ne kadar gerekiyor büyütmek için? Büyüteyim mi?
100x 100 yeter.
Yani bir tane hesap 100 x 100 görüyor.
Aynen.
Ücret 2500 diyor lan. Bu gerçek para mı 2500?
Daha yok. Oyun içi oyun içi.
2500 çok ucuz.
Aynen. Ucuz onlar.
Ben <laughs> gerçek para mı dedim. <laughs>
<laughs> Yani normalde emek server burası. 5 milyonla başlamak iyi yani.
İşçi arayan var mı? Ben. Tokan da gelsin. Tokan TP at. Lan büyük harf yazdım yanlışlıkla, mutlu atmayın. Direkt uyardı ha rehber. Rehberler çalışıyor. S rehber ne oluyor?
Sorumlu.
Sorumlu rehber.
Dur KB yazalım. KB. Şimdi ben ne alıyorum marketten?
İlk önce zemin çekelim. Ya biz niye uçamıyoruz hala ya?
Ürün marketi.
Biz zemin çekmemiz lazım.
Bu arada yani ne alayım onun için?
Evet.
Yani fark etmez. Herhangi bir blok olur.
Slash market yazdım.
Aynen.
Bloklardan mı alıyoruz?
Çimen mi çekelim? Çimen kötüdür ya.
Düz toprak da
Kırık taş da olur. Düz toprak da olur. Ya sen şimdi seri yapacaksın zaten.
En ucuz.
Bence yukarıya bir çimen şey yapalım. Zemin çekelim.
O zaman çimen alıyorum bir sürü.
Aynen. İlk kaktüs değil de bence Zemin yapsan daha mantıklı gibi.
9 tane yer var mı? Varmış. Şimdi sandık odun alayım marketten. Hemen ayarlıyorum eşyaları.
Direkt toprak mı yapalım, çimenli toprak mı yapalım?
Ben çimen aldım. Aa, toprak daha ucuzmuş lan.
Aynen.
Buraya çimen çekelim. Buraya build yapacaksan falan. Alta kaktüs yaparız.
Kazan kaybet kasası açtın mı hiç?
Açtım herhalde. Hepsini açtım. Onu da açmışımdır.
Golem çıktı mı?
Çıkmadı herhalde. Bilmiyorum. Bakalım. Golem spawner'ı var mı? Mushroom, blaze, domuz, chicken, tavuk. 4 tane spawner var. Bunları da koyacağım. En zengin olacağım. Şu an baltop kaç?
Bu top ucuz daha ya.
Baltop çok değil ya. Baltop 20 milyon olmuş.
Çok değil. 8 milyon. 20 milyon.
Yani bizdeki golemleri satsak şu an giriyoruz biz çok rahat.
İstop.
Çok bir şey değil ya. Baltop oynayan yok çok genelde.
Azer Bülbül. 707 bin.
O
Yani 10. sıraya
Şimdi
son rütbe.
geçmen için 100 bin lazım.
Isname Thunder. Isname nasıl yapıyoruz? Adı ismini değiştireceğiz.
Şeyde is settings demedi.
Adanın ismi
Is settings yazacaksın.
Adı ayarları.
Ziyaretçi ayarları var orada. Oradan yukarıda
karşılama mesajı var. Bir de ada imzası var.
aynen ikisinden biri işte.
Yani şey değişmiyor. Adanın ismi değişmiyor. Benim bildiğim kadarıyla.
İsmi değişmiyor mu? Nasıl imza koyacağım ben şimdi? Satır ekle.
Ha, imza koyuluyor.
Thunder.
4 satıra kadar yazabilirsin herhalde.
Bunu da Thunder yapalım. Okey. Toprak aldım. Yeter mi? Bakın en aşağı chest'e bakabiliyor musunuz?
Bakabiliyoruz.
Büyük ihtimal yetmez.
Yani
Yetmez değil mi?
şöyle başlayalım biz yavaştan istiyorsan.
Aynen bu başlayacak.
Ben de alıyorum. Alması bile çok uzun sürüyor. Siz bunları koyarken
Koyması kolay ya.
Koyması sıkıntı değil ya.
bayağı bir daha aldım.
Kaktüs tarafını mı yapayım ben aşağı doğru? Aşağı kata çek.
Nasıl yani?
Aşağı en alta kat.
Yok ya, normal zemin yapacağız biz şu an.
1,5 sandıktan fazla oldu envanterinizdekilerle birlikte. Hadi ben biraz daha alıyorum.
Çok da boldan harcama. Senin daha çok harcaman olacak. Jeneratör falan filan. Minyon.
Ada yükseltmeleri biraz fazla yiyor ya.
Ben de flame açayım. Ben de koyuyorum. Her kata zemin gerekiyor mu bu kaktüs
En
Ne hiç?
farmında?
alt kata var şimdi.
Yok ya, bu kat sadece yani adanın base'i falan. Normal zemin.
Okey.
Yani jeneratör sistemi falan.
Yani build için
Aynen sandık odası yaparsın, şey yaparsın.
Farmın bir katını yapalım. Yeter ya bugünlük.
Ama bence bu kata kaktüs yapma.
en alta yap kaktüsü daha iyi olur.
Aynen. En alt kata yap.
Hem gözükmez.
O zaman biz niye bu katı komple böyle yaptık?
Ya buraya normal zemin senin.
Buraya build falan için ya. Öyle.
Adanın temel zemini işte.
Diyorsun illa build de yap adana ha.
Evet.
Yani bir zahmet.
Okey, o zaman build de yapıyoruz adaya. Daha doğrusu yapıyorum.
Madenci çiftçi çek. Minyonları koy.
Avantajlı bayram paketleri yarın geliyormuş bu arada.
Bayramdan sonra zam gelecekmiş.
Aynen.
Size haber geliyor önceden ha. İçeriden bilgi mi?
Yok ya, duyurusunu yaptılar.
Yok, çete yazdı.
Bayağı bitirdik yarısını neredeyse, güzel.
SoulCraft.
Bir de biz daha zemin kat yapacağız değil mi? En aşağıya.
Aynen de ona başka birilerini alıyor onlara.
O kolay onlar.
Çok zor değil ya, 10 dakikada burası biter yani.
Biz ne yapalım biliyor musunuz? Bu katı bırakalım, en aşağı katı yapalım.
Ne yapalım? Toprak devam edelim mi aşağı gene? Buraya direkt kaktüsü başla. Bu arada farm adası olsun. İlla tek adaya mı yapacaksın?
Başka da oluyor mu?
Yani yan hesap açarsın bir tane.
Farklı savaşmam lazım.
Tek ada, tek ada olsun. Niye başka hesap açıyorum ya?
Sen bilirsin.
En aşağı gidelim. Ben bu katı sonra devam edeyim.
Biraz daha gidilmesi lazım ya. Aşağıda yer var. Boşluk var.
Ama gidilmiyor.
Ha burada bug olmuş yüksek ihtimalle. Şu Krebs'i çağırsaydık iyiydi de aktif değil herhalde. Ben bakmıyor mesaja.
Okey, o zaman burası zemin yok. Bir üst katı yapalım, koyması daha kolay olsun değil mi?
Yani aynen böyle daha iyi.
O zaman başlıyoruz, hadi bakalım. Kaç dakikamız alacak bakalım. 21.27'de başladık. Hatta 28 diyelim. Jackpot çekildi mi ya? O geçti değil mi jackpot? Ben kaybettim.
Saat başı oluyor. Bir saatte bir oluyor yani. Süresi var.
Jackpot'un 4 dakikası var premium'un.
İki bilet çekiyorum ya premium'dan. Belki gelir.
Çek bakalım. Gelirse bana da atarsın <laughs> birkaç K.
Ne kadar gelecek ki?
700K gözüküyor şu an.
750K gözüküyor. 50K'da ben bastım. %6 şans ama ya çok zor.
Normalde kum ne kadar? 40 TL diyor kuma. Market.
32 miydi? 64 müydü?
32'ymiş. Bu ne 40'tan satıyor?
Kazıklıyor. Adam öyle ekmeğini buluyor.
<laughs> Ticaret ticaret.
Hayranım sana. Niye öyle yazdı o ya? Benimki şifalı. Acaba başka bir şey mi verecek?
Aa kazandım.
Aa kazandın. Jackpot'ı kazandın.
50K'dan
Aa, 50K'dan kaç K geldi? 750K mı?
750K.
Tamam o zaman. Çalışma normalde bana atacaktın. Çalışma parası çıktı. <laughs>
<laughs>
Yok, ben size atacağım yine bir şeyler.
Biz bir de oyuna daha dün başladık yani 2 gün oldu olmadı. Şu an ikinci gündeyiz.
Güzel, direkt rehber mi oldun ilk günden?
Ha.
Ve bir an aynı arkadaşlıklar oldu.
Diğer sunucuda asistanlık yapmıştım. Buranın eski yeni kurucusu var işte Furkan Özel'in. Orada kurucuydu. Aldılar yani.
Furkan burada mı şu an?
Aynen.
Evet, kurucu şu an. 5 Nisan'da kurucu olmuş zaten.
Daha yeni. Furkan tepe at.
Az önce giden zaten bu.
O ne gitti ki zaten ya? En azından kaktüslere yardım etsin.
Yani 4'te 2'si bitmiş.
Yok abi.
Aynen çok bir şey kalmadı ya.
Kaktüs biraz sıkıntı olacak ya.
Onunla biz olmayacağız ya.
Ne kadar para vereceksin? Ne kadar veriliyor çalışanlara burada?
Valla biz de çok tutmadık da
50x50 kaktüste bir kat 50K mı 25K mı öyle bir şey.
o kadar değil ya.
Yani 100x %50K bir kat öyle bir şey.
Yani 100K falan civarı bir kat.
Bu 50K atayım yazayım.
100-150K.
50K atarım.
O yavaştan kaktüse başlasın o zaman.
Aynen bir köşeden kaktüse başlasın.
Bende mod var. Onunla yapsam olur mu?
Bariton yasak mı baritonsa?
Ne modu? Ne diyor? Light Matika diye bir şey diyor.
Litematica. O işte tasarım kopyalayıp yapıştırma.
Yasak.
Yasak mı?
Ama onunla baritonla birlikte kullanırsa yasak.
Olur yazayım ben. Olur. Kim biri daha işçi olur yazdı. Slash Selim TP. Lan toprakları bitirmişsiniz.
Tek tek alıyor var ya, bu NPC ya bu.
<laughs> Senin işin zor o zaman ya.
Tek tek alıyor. Neyse inşallah giderken eşyaları koyar. Buraya değil.
Genelde öyle kişiler çok uzun iş yapmıyor. Gider 5-10 dakikaya.
Bugün 1 milyon gidecek benden de inşallah farm yapınca gelir daha fazlası.
1 milyondan fazla para gider buraya.
Selim NPC lan.
Bu verimlilik 6 mı verimlilik 4 mü?
Sanki böyle bedrock oynuyormuş gibi öyle koyuyor. Bedrock'ta önüne bakarak koyabiliyorsun ya. Efendim diyor. Kum çok gitmez herhalde ya çünkü boşluklu koyacağız.
Yani aynen.
Başka bir şey gerekiyor mu farm için?
Toprak kadar gitmez.
Kaktüs.
Kaktüs almana gerek yok. Bizim adadan getiririz. Ama ip alacaksın.
Ha bir de ip.
Bizde de yok o. Yani çok ucuz ya zaten ip. Şu an bence alma ya. İki kum bitirelim.
Tamam yapsın ya. Aşağı.
Oğlum bu yamuk koymuş.
Yanlış dizecek yüksek ihtimalle
Ciddi misin?
Yanlış dizmiş.
sanki.
Yanlış dizmiş.
Lan bu ne?
Farklı yerden başlamış bak. Ya yamuk olmuş. Bunun tarafı kıracağız full.
Ya senin bir de yazdım biliyor musun? Doğru koy diye.
Bizden yana başlayacaktı işte biz o yüzden.
Bak şuraya iki tane koymuş. O yüzden yamuk olmuş. Tam oradan sonrası doğru.
Doğru mu?
Doğru.
Dur bakalım yapabilecek mi? Güzel yapabiliyor. De fazla fazla kırıyor.
Yani şu kumu bir halletse zaten kaktüslü ip o kadar da sıkıntı değil.
Işık gerekiyor mu bunun için ışık?
Yok.
Yok, gerek yok.
Emin misin?
Evet.
Ben de yardım edeyim.
Niye bu çocuk da bayağı yapıyor.
Selim <laughs> zıplayarak yapıyor. <laughs> Ne yazıyor? Yukarısı bitmek üzere. Daha bitiremedim ya yukarıyı. Zaten bayağı bitmişti buranın.
Biz zaten bitirmiştik neredeyse.
Kral herhalde bir gitti geldi devam ediyor.
Ama bunda fena bir hile var yalnız. Bedo baksana yukarı çocuğa.
Token ama.
Evet. Gel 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 gel. Bak bak bak.
Bariton kullanıyor oğlum mu?
Direkt düz ban sebebi.
Nasıl bu? Yasak mı böyle yapması?
Ya, bariton kullanıyor yasak.
Tabii yasak. Ya adamın işini bayağı kolaylaştırıyor çünkü. Adam sadece yürüyor, blok koyuyor. Ve bununki bayağı kaliteli yalnız. Hiç boşluksuz yapıyor yani.
Ama ben Doma Gedon çağırdım.
Hızlı olsa iyi olur.
Ama sordu dedi serbest mi dedi. Ben de sordum siz serbest dediniz.
Ben böyle bir şey olduğunu bilmiyordum ki ya.
Litematika dedin sen. Litematika serbest. O şematika ile aynı. Bariton yasak. Onu kullandığı bariton.
O zaman bu dediğinden başka bir şey yapıyor öyle mi?
Evet.
Aynen bu dediği şey ne biliyor musun? Hani boşluklar var ya. Buradaki topraklar kırmızı olarak gözüküyor. Mesela toprak koydum mu yeşil gözüküyor. Genelde build yapmak için falan kullanıyorlar onu.
Bunun dediği ne oluyor?
Onun dedi bot. Yani o bilgisayarın başından çıksa bile o yapıyor yani.
Bu şu an kullandığı bot.
Şu an yapar.
Çok apayrı bir şey yani dediğiyle.
Her şeyi yaptırabiliyorsun ona. Build yaptırabiliyorsun sonra. Bilgisayarda olmana gerek yok. O otomatik yapıyor.
Ha Tokan ban
Gitti arkadaş.
Ben dedim yasak dedim.
yedi.
Bana attı Domagedon direkt.
<laughs> Bedavadan zemin de çektirdi.
Slash msg Selim.
Değil mi?
Eşyaları sandığa koy. Teşekkürler yazalım. Slash pay. Selim pay değil mi?
Para gönder.
Ha, yok. Para gönder.
Para
Ha, Ayrı şekilde.
Gönder Selim 50.000 gönderdim. 4.15 milyon kaldı. O artık koyar gider eşyaları inşallah. Bu arada
Ya ilk kat her zaman zor oluyor. Bir daha kum koymak falan.
yarım saati geçtik. 28 geçe başlamıştık.
Mesela ikinci katında senin kumun hazır olacak direkt. Bir daha kum çekmeyeceksin. Tekrar kum çekeceğiz kaktüsün üstüne çünkü.
Şimdi biz ne yapacağız bundan sonra bir kat bitmesi için? Kaktüs koyacağız.
Siz bence şimdi kaktüs koymaya başlayın.
Kaktüs, ip, sonra tekrar kum dizeceğiz.
Bunları ben şey yaparım. Siz bence kaktüs koyun. Çünkü kaktüse de bayağı zaman harcayacağız bir yandan.
Tamam.
Sen kaktüse geç ya. Sen eziyet yapma.
Nerede kaktüsleri getirin. Sizden geliyormuş onlar.
Bedirhan ayarlasan onları.
Bir dakika o zaman.
Yukarıda biraz daha sandık ayarla.
Selim hala üstte. Yani tüm sandıklar doldu. Küçük sandığa da koydum.
Sen kaktüsü başla. Bedirhan sen arkasından ip koy. Ben de arkasından tekrar kum koyayım. Daha hızlı biter bence.
Envanter kaktüs olur şu an ama.
Bu bayağı hızlı olacak. Uçarak da yapabiliyoruz ya. Bu hızlı olacak.
Makro açıyor mu?
Yok. Makro yok bende. O yüzden parmağım yoruluyor ama yapacak bir şey yok.
Bak şimdi beni izle bir.
İzliyorum. Güzel.
Bir de bizde kaktüs pek var. İstiyorsan sana da atalım.
Ne oluyor ki onda?
Yani kaktüs turuncu, ipler kırmızı basamak gibi duruyor. Yani turuncu basamak gibi. Kumlar da siyahlaşmış garip kum gibi.
Ya ipler kendini bayağı belli.
Gerek yok ne olacak?
İş aranır. Hızlı kaktüs döşenir.
Kim o? Aha.
Popsonic
Tam kaktüs döşeyecek adam lazım şu an.
Aynen.
Slash MSG kaktüs döşenecek. Yardım eder misin yazalım. Kaça K?
100x100.
Ama o kadar yok. Siz de varsınız.
Var.
Ben de varım. Hepsini döşemeyecek.
Yani tabii.
20K atarım. 20K'ya.
Sadece kaktüs döşecek. Yani sadece kaktüsse iyi. Bence kabul etmeyecek.
Derse güzel teklif. Düşüneyim. Düşünüyor bakalım. Düşünsün.
Bence etmez. Çok öldürdüm fiyatı ya. Çok da yeni başlamış şey değil. Ya yeni başlamış ya. 184.
İpi sonradan döşemeyi zor olur.
Çok az kanka. Yazayım 40K. İpe de o zaman yardım etsin 40K.
Yine kabul <laughs> etmez.
Şu envanterimdeki kaktüsler bitsin ben iple kuma başlayayım.
Ya bence de hani direkt bir kat şey de direkt hani bir kat kaktüs yapacağız de 50K ver.
Bu nasıl diyor? Zor olacak diyor.
O zaman gelir. 4 kişiyiz zaten de. Hatta 5 kişi miyiz?
4 olacağız gelirse.
Ha, aynen.
İp döşenecek mi?
Evet.
Evet.
300'e 350.
İple kaktüse şimdi başlayayım ya.
Evet, kusura bakma.
Başla başla.
Vallahi
Kaç K istiyor? Kaç K istiyor acaba?
100K ister bence.
100K da çok lan.
Yani 100K da bir tık çok da.
Bu bence yapacak gibi ya. Paranın hakkını verecek gibi bence. Lan!
Gelecek bak.
Aa, jackpot kazan.
İkinci jackpot'u kazandı.
<laughs> 966K oldu.
Şimdi bak buradan sonrası biraz kolay.
70K olur diyor.
Aa, 60 60 da 60. Ya 100x 100 de senin yapacağın alan 25'e 25 bile değil belki o hızla.
Hı. 60K olur yazdım.
Ticari zeka. Ya o gel şu an biter ya biz. Yapsak şu an çok rahat daha hızlı bitiririz.
E o zaman niye yapmıyorsun? Yapıyor musun?
Evet.
E o zaman.
Yapıyoruz da yani ya 60K'lık bir etki bırakmayacak, anladın mı?
Onun nazını mı çekeceğiz bir de?
65 diyor. Tamam.
Yani pahalı, çok para istiyor yani.
Slash R kabul. Kabul ediyorum. Eşyalar var.
Kulpları oyundan çıkmadan önce boşaltmayı unutma bu arada. Her şeyi yapabiliyorlar. Çünkü yani blokları kırabilirler. Sandıkları boşaltabilirler. Değil mi? Yarın geliyorsun kaktüs farmı yok.
Bu kadar da değil ya. Sandıkları boşaltır gider herhalde.
Valla ben tecrübeliyim ya, o kadar da oluyor.
Çok iyi tecrübe etti ya geçen.
Ne diyor? Arkadaşlar beni bir adaya attı. Burada bir ağaç <laughs> 20 adet de toprak var. Bu adayı nasıl büyütebilirim? Toprakları saymış. Ne yapıyor bu yeni gelen? Bakayım çalışıyor mu? Verin başlayayım diyor.
Beni izliyor.
Ya delireceğim ya.
Ya fly yok dedi ya, fly'im yok yazdıydı az önce.
Çıkamıyorum.
Izgo aynen öyle.
Bir de ünlem koyuyor değil mi? <laughs> Nereden görmüş onu ya? O ünlem nerede var?
Farklı sunucularda genel yazmak için öyle ya.
Aynen. Son oyuncuda falan hani genele mesaj atmak için ünlem koyuyorsun ya başına.
Ben onu herhalde CraftRise'den var o.
Son oyuncuda da var, CraftRise'da da var.
Oradan falan görmüş büyük ihtimalle. Skyblock'ta olmuyor çünkü öyle.
Oraların Skyblock'unda öyle.
Kanka ben de geleyim gel. Herhalde arkadaşı bu yeni gelenin.
Toplu tüm sunucuyu ya.
Saral HG. Belki o da gelir.
HB ne zaman açıldı? Ben bir yandan o maçı açayım.
Kim bu? Aa gelmiş Melo Baba. Bu yeni gelen çalışıyor mu? 65K vereceğimiz.
Uçuyor.
Kaktüs diziyor.
Bak mesela ben sana bunu dedim yani 65K'lık bir etki bırakmayacak.
Hızlı kaktüs döşenir.
Bak bu 50K yapayım diyor. Kazıklandık biraz. Melo Baba aldım.
Sen biraz onun nazını çektin ya.
Tamam o zaman bir kat daha yaparız, farma yaptırırız. Lan bu kim? İkinci kata mı başladın? Güzel.
Ben mi?
İlk kattan mı 50K verim verir günlük ya herhalde.
Günlük 50K mı?
Evet.
Evet.
Günlük 50K mı?
<laughs>
Kaktüs.
Minecraft günü mü acaba? Minecraft günü mü?
Yok. Yok.
Yok yok.
18 kat yapınca günlük 1 milyon veriyor işte.
Oğlum günlük 50K ne? Biz bir kata 1 milyon harcadık. Ne yazıyor? Kanka play yok.
Yani günlük sana 100K kaktüs bile gelecek. Öyle bir şey. Bizim ada günlük 500K getiriyor mesela şu an.
5 kata 500 o zaman bir katı 100K değil mi? 100K da az da.
Yani yeterli. Bir kat için yani.
Adam bir elinde meşaleyle geziyor. <laughs> Önünü göremiyor galiba.
Optifine kullanıyordur.
Bir saat olacak. Herhalde bir saat olmadan bitireceğiz değil mi bu bir katı?
Deneyeceğiz.
Yok. 28 geçe bitmez.
Şu ipleri dizen eleman kim?
Ha aynen. Şimdi gerçi ipleri falan da yapılıyor.
Kaç? 6 kişiyiz.
Ha, kum koymaya da başladı.
İki kişi dışarıdan var. 3 kişi biziz.
Biz Selim'e kaç K attık ya? Selim 50K mı attık?
Aynen.
Selim toprak falan da şey yaptı ama.
Çok da yapmadı toprak.
Neyse Selim hak etti ya. İpleri bu kaktüsün olduğu seviyeye koyuyoruz değil mi?
Evet.
Ha, biz o zaman kumu koymadan ilk kat bitmiş olmayacak.
Aynen. O yüzden diyorum mesela ikinci kat daha hızlı olacak.
Paraman abimin toprak dizme işi vardı, bitirdim, cevap verirsen sevinirim. Buna kaç K atacaktık?
Yani çok bir toprak dizmedi.
Fiyat vermedin herhalde.
25 30
25 iyi bence.
50K yazmışız. Slash MSG.
50K.
Bakalım. Yardım et atayım. Tamam, yardım etsin o da atayım.
Eder mi ki?
Vallahi kocaman alanı ben yaptım.
Bitti neredeyse zaten.
Kocaman alan falan yapmadı ya. Biz yaptık zaten oranın çoğunu.
Yarısından çoğu yapıldı yazayım.
Sonra kaktüs için çağırmamış mıydın zaten ya?
Şu duruyor.
Kaktüs için çağırdık. Yukarı yardım etti.
Zaten iki tane yürüdü. Bitti yani.
Abi biz ona toprak koy demişiz sadece, dur.
Fiyat vermiş misin?
Evet. Atıyorum slash.
Ne kadar demişsin?
Para gönder. Tokan 50.000. Ne kadar kaldı?
Çok az kalmış zaten. Bir şey yok.
İtsin hallederiz.
Onu da işçiler yapsın lan, yeter, siz çok çalıştınız. Gelin yukarı.
Hadi gidelim biz artık ya.
Size çalışmanın karşılığı ne vereceğim? Kasa anahtarı.
Ne kasası?
Bir tane bundan. Başka ne vereyim? Bir tane bundan. İki tane de bundan. Gel sana da.
Şimdi bu çok iş yapacak gibi bir tanesi.
Oo, eyvallah eyvallah.
Eyvallah.
Rica ederim. Artık gidebilirsiniz. Nasıl alacağım? Hop.
Biz seslenle kaçıyoruz o zaman.
Facebook.
Bir saniye. Hop. Evet. Selim AFK burada kral. Sağ olsun benim yerime AFK bırakacak hesabını. Şans işte. Şans. İşçiler çalışıyordur inşallah. Çalışıyorlar. Bunlar çalışsın, bu katı bitirsin. Bunlara da paralarını atacağım. Melo Baba. Ne kadar atacaktık bunlara? Bunda 65K. Gitmiş mi? Nerede göremiyorum bu arada. Hemen bak yazıyor, onlar gitti ya. 65K atacağız zaten. Devam koymaya devam. Evet, şimdi bu iki oyuncuya da parasını göndereceğim ve ben artık çıkacağım. Yeter, kaç saattir sunucudayım. Artık cidden çıkmam gerekiyor. Slash neydi bunun ismi? Poplu bir şeydi. Slash para gönder Popsonic 65.000 gönderdim. Slash para gönder. Melo baba. Kanka para hazır mı diye sesli. Evet, al sana da 65.000 gönderdim. 3.8 1.2 milyon harcadım ve sadece bir kat farm. O da tam bitmedi ama bitecek. Bunlar yapacak inşallah. Daha kolay olacakmış zaten. İlk kat zor. Bir de şu çiftçiyi geliştirirsek. Çiftçinin NPC'si var mıydı? Var. Neyse onu da artık sonra bakarım ya. 3.8 milyon param var bayağı. Evet, ben ufaktan videoyu bitiriyorum. Farm yaptım. Keşke bu üst katı yapmasaydık ya. Çok karanlık oldu aşağısı. Şimdi onun için böyle boşluklar açıyorum aşağısı aydınlık olsun diye. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Evet, ben ufaktan videoyu bitiriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize bakın. Hadi bakalım, görüşürüz. Bay bay.